Herkese selam. Kıvırcık Dede kanalına hoş geldiniz. Evet çocuklar. Bugün kümelerde problemler, problemlerin çözümünü inceleyeceğiz. İlk önce bileşim işleminin eleman sayıları ile ilgili iki farklı gösterişimiz vardır. Bunları dikkatine alacağız. Bileşim işleminin eleman sayısı eşittir A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının toplamının kesişim eleman sayısından çıkartılması. Bir diğeri ise A fark B ile yalnız A ile A kesişim B ortak elemanları, A ve B'nin ortak elemanları ve B fark A yalnız B'nin elemanlarının eleman sayılarının toplamı şeklindedir. Çok sıklıkla bunları kullanıyoruz problemler. İkili yazım problemlerinde çok sıklıkla kullanıyoruz. A'nın eleman sayısını A fark B ile A kesişim B'nin toplamı olarak da söyleyebiliriz. B'nin eleman sayısını B fark A ile A kesişim B'nin eleman sayısı olarak söyleyebiliriz. Ayrıca tümleyenler A'nın eleman sayısına tümleyenin eleman sayısı bize bir tane evrenseli verir. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. A fark B dönüşümden A kesişim B'nin değiliydi. O zaman eleman sayıları da birbirine ne olacaktır? Eşit. Benzer şekilde B fark A, B kesişim A'nın değili olacaktır. Eleman sayıları da birbirine eşit olacaktır. De Morgan kurallarına baktığım zaman De Morgan kuralında A birleşim B'nin değili, parantez değili bir De Morgan'dı. Dönüştürürsem A'nın değili kesişim B'nin değili olur. Eleman sayıları da birbirine ne olacaktır burada? Eşit olacaktır. Kesişim işleminin De Morgan'ını uygularsak A'nın değili birleşim B'nin değili olur. Onların da eleman sayıları birbirine eşit olacaktır. Venn şeması şeklinde bir problemlere geçtiğimizde, problemlerde taslak oluşturduğumuzda iki kümenin yazımı ve üç kümenin yazımı olarak iki tane değer yargısı çizdim. Bunlara dikkat edin neler olup neler bittiğini. Yalnız A ve yalnız B'lere X, Y şeklinde, kesişimleri de K şeklinde tanımladım. Hiçbir elemanı olmayanlara da T dedim. Bu hani bir A dili, İngilizce, Almanca gibi olsun. Diller konusundan yaptım. İşte bunların değişebilir. Yeter ki bu küme ve bu küme şeklinde, iki küme şeklinde değerlendirin. A dilini bilenler, A dilini bilenler A'nın içinde olanlardır. A'yı taradığımda şöyle X ve K var. X ve K'dır. Yalnız A dilini bilenler, yalnız A dilini bilenler şurası, yalnız kelimesi şurasıydı. Farklı. Her iki dili bilenler, her iki dili bilen de orta kesişimdir.
Bu A ve B dilini bilenler de olabilir aynı şekilde K. Hiçbir dili bilmeyenler, yani bileşimin değili. Hiçbir dili bilmeyenler nedir? T şeklinde göstermiş. B dilini bilenler. E B dilini bilenler ne olacak? Şu B'nin içinde olacak. Y ve K olacak. Yalnız B dilini bilenler. O zaman sadece B'yi bilenler sadece Y'dir. En çok bir dil bilenler. En çok bir dil bilenler de hiç dil bilmeyenler de vardır. Hiçlik kavramı kümelerdeki o alt küme hesabına bakarsak hiç bilmeyenlerde de vardır. Buna da boş küme olarak tanımlanır mesela orada. Hiç dil bilmeyenlerin bir sayısı vardır. En çok bir dili bilenlerde o zaman ne olacak? Hiç dil bilenler ve en az bir dil bilenlere bakacağız. Yani yalnız A ve yalnız B bize değer yargısı oluşacak. En az bir dili bilenlere bakacağız. En az bir dil bilenlere baktığımızda hiç bilmeyenleri çıkartacağız. Bir bilenler ve iki dili bilenler şeklinde var mı? A veya B şeklinde de bu ne yapılabilir? Yazılabilir. Üçlü kümelerde gösterimde en çok hatayı yaptığımız yerler burası esasında. Burada bu kalıbı oluşturabilmek lazım. Yani şuradaki şekli gözümüzde canlandırabilirsek kalıbı oluşturabilmek lazım. Ben genelde hep aynı standardı kullanırım. Çünkü o zaman aynı standardı kullandığımda sorun neyi değer verdiğimi rahatlıkla bilirim. Yalnız kelimelerine her zaman X, Y, Z kelimelerini kullanırım. Yalnız kelimelerine X, Y, Z. Ortak olduğu zaman, üçünün de ortak olduğu zaman K. Orada ikisi ortaktı. K ona dedim. Burada üçü de ortak olduğu zaman onlara K dedim. İkili, iki dili bilenler, aynı farklı iki dili bilenler A, B, C şeklinde üçlü sıralama. Bu bağlamda baktığımda sorunun hep bu ifadeleri kullanırsam, hep bu ifadeleri kullanırsam sorularda onlar o tarz ifadeleri değerlendirirsem bana daha net bir yaklaşım çıkıyor. Birbirinin içindeki yaklaşımlar daha iyi çıkıyor. Bize genelde bunlar verilenler içinde de olabilir veya sonuçta da olabilir. Evet. A dilini bilenlerin sayısı. O zaman A kümesinin içine baktığımda A kümesinin içinde X var, A var, B var, K var. X, A, B, K. Sadece A dilini bilenler. E sadece A dilini bilenlerse sadece ifadesi bak şurasıydı şöyle. İki tane ısırık almış gibi yumurtadan. X sadece.
A ve B dilini bilenler. Şimdi A ve B dili, V bağlacı neydi? Kesişimdi. Ve A ve B kesişimi soruyor. A ile B'nin kesişimi nedir? A ve K'dır. A ve K. A veya B dilini bilenler. Veya neydi? Birleşim işlemiydi. O zaman birleştiriyorum. X ile Y var. A, B, C var. Bir de ne var? K var. Yalnız bir dili bilenler. Yalnız bir dili bilenler dediğimiz zaman yalnız kelimesi neydi? Şu dıştakilerdi. X, Y ve Z. Yalnız iki dil bilenler. Yalnız iki dil bilenler o zaman. Yalnız kelimesi şunlar, sadece bunlardı. İki dil bilenler. A, B, C. En çok bir dili bilenler. En çok, bakın en çok bir dil bilenler. En çok bir dil bilenler arasında hiçbir dil, hiçbir dili bilmeyenler var mıdır? Vardır. Evrenselin içinde. Ondan sonra bakıyoruz. Bir dil bilenler var mıdır? Evet. Bir dil bilenler de vardır. O zaman X, Y, Z'miz var. Bir de neyimiz var? Hiç dil bilmeyenlerden T'miz var. En az bir dil bilenler. Şimdi en az bir dil bilenler dediğimizde yalnız bir dil bilenler var. İki, yalnız iki dil bilenler var. Üç dil bilenler var. Yani ne oluyor? Birleşim kümesi oluyor. A birleşim, B birleşim, C kümesi oluyor. T burada yok. En az iki dil bilenler. En az iki dil bilenler dediğim zaman ne olacak? İki dil bilenler. En az iki dil dediğimiz iki dil bilenler. Ve üç dil bilenler. Bir dil ve hiçbir dil bilmeyenler buna A, B, C ve K şeklinde oluşur. Üç dili de bilenler, üç dili bilenler K'dır. Hiçbir dili bilmeyenler de T şeklinde ifade edilir. Bu genel bir kalıptır. Yani bunları daha çok B'yi dersiniz. Yalnız B, B dediğimiz zaman B kümesi işte A, C, Y ve K'dan oluşur şeklinde çoğaltabilirsiniz. Ben onları yazmadım ama burada çoğaltabilme ifadeniz var. Burayı, şu bölgeyi iyice öğrenin. Kalıp olarak yerleşsin. Şimdi bunlarla ilgili uygulamalarımıza geçelim. Evet, problem çözümlerimize geçelim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz bir A kümesi tanımlanmış. on ile yüz elli arası üçün bir katı. Bir B kümesi tanımlanmış. yirmi ile iki yüz arasında beşin bir katı olarak veriliyor. Bizden istedikleri A birleşim B'nin eleman sayısı, A kesişim B'nin eleman sayısının birbirinden farkı. Hızlı ve pratik olarak yaparsak ilk önce kümelerimizi hangi aralıkta liste biçiminde yazalım. Ondan büyük üçün katı olan ilk sayımız on iki.
on beş diye devam eder. Nokta nokta çok uzatmayacağız. yüz elliden küçük, yüz elli eşittir yüz elliden küçük üçe bölünen sayı yüz elli üçe bölünüyordu. Rakamları toplamı beş, altı. Bundan bir küçük yüz kırk yedidir. yüz kırk yedi olarak liste biçimde yazdık. Kaç tane elemanı vardır sorusuna hemen şunu yapıyorduk. Eleman sayısı eşittir. İlk, son terim yüz kırk yedi. İlk terim eksi on iki. Artış miktarı üç artı birdi. yüz kırk yediden on ikiyi çıkardım. yüz otuz beş. yüz otuz beşi üçe böldüm. Şuraya sığdıralım. Hoş geldiğimizi silelim. yüz otuz beş bölü üç artı bir. yüz otuz beşi üçe böldüm. kırk beş artı birden toplam kırk altı tane ne vardır? A kümesinin elemanı vardır. Benzer şekilde buna geçelim şimdi. yirmiden büyük ilk x'imiz yirmi beştir. Sonra otuz diye devam eder. Nokta nokta diyelim. Son terime getirelim. iki yüz beşe bölünür ama iki yüz dahil değil. iki yüzden önce beşe bölünen ilk sayıya bakıyoruz. yüz doksan beştir. Liste biçiminde yazdık. Bunun eleman sayısı kaçtır hemen bakalım. S B eşittir yüz doksan beş eksi yirmi beş bölü beştir. Artı birimiz de var. yüz doksan beşten yirmi beş çıkarsa yüz yetmiş kalır. yüz yetmişi beşe böldüğümüzde yüz elli bölersek otuz, otuz dört artı birden otuz beş kalacaktır. S A S B'yi bulduk. Bir de A kesişim B'yi bulursak kendimizi rahatlatırız. A kesişim B kümesini yazmamız lazım o zaman. A kesişim B kümesini bir yazalım. Ne diye veriyor onu bilmemiz lazım. Eleman sayıları. A kesişim B kümesinde A kesişim B kümesinde X öyle ki ne demiştik? Alan daraltacağız. Kesişim olduğu için alan daraltacağız demiş. Küçüklerin en küçüğü. Küçüklerin en küçüğü, küçüklerin en büyüğüne bakacaktık. Küçüklerin en büyüğü ne olacak? yirmi. Alan daraltıyoruz çünkü. X. Büyüklerinde en küçüğü olarak tanımlayacağız. Büyüklerinde en küçüğü olarak tanımlayacağız. Alan daraltmak için. X eşittir üç ile beşin nesini alacaktık? Ekokunu alacaktık. üç ile beşin ekoku kaç? on beş. K ve tam sayı olduğunu söyledik. Buradan bakalım. on beşin bir katı olacağını söyledik. Peki bakalım. yirmiden büyük on beşin katı hangisidir? İlk sayımız kaçtır? otuz. Yani onu yazabiliriz.
Devam ettiğimizde nokta nokta altmış diye devam edelim. Nokta nokta yüz elli on beşin bir katı mı? Dahil değil. Evet. Şurada bir hata yaptık. altmış değil kırk beş olacak ilk sayı değil mi? on beş on beş artıyordu. otuz, kırk beş, altmış şeklinde devam eder. yüz elliden küçük ilk sayımızsa yüz otuz beştir. on beşin bir katı olan ifade. E buna bakıyoruz o zaman S A kesişim B'ye bakalım. yüz otuz beşten otuzu çıkartıyorum. İlk terim, son terim. Kaça bölüyorum? on beşin bir katına bölüyorum. Artı bir ekliyorum. Çünkü her ikisi de dahil olduğundan dolayı. Ve buraya baktım. yüz beş bölü yüz beş bölü on beş artı bir. yüz beşi on beşe böldüğüm zaman e, doksanda altı kere yedi kere var. yedi artı bir sekiz tane de buradan geldi. Diğerini de formülle yapalım hadi. A, A birleşim B kümesi neydi? S A artı S B eksi S A kesişim B'ydi. S A'mızı kaç bulduk? kırk altı. S B'mizi kaç bulduk? otuz beş. Farkını kaç bulduk? sekiz. Buradaki işlemimi yaparsam kırk altıdan yetmiş, yetmiş altı, seksen bir, seksen birden sekiz çıktı. yetmiş üç de buradan çıkar. Bizden istediği sonuç ise neydi? yetmiş üçten neyi çıkartılması? sekizin çıkartılmasıydı. Çıkartırsak altmış ikiye beş ekledik, üç ekledik, altmış beş şeklinde karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Genel bir bağlamda hem açılma sorusu hem sıralama, eleman sayısına nasıl bulduğumu, dahil olduğu zaman artı olduğunu gösteren bir hem basit hem işlem gerektiren bir soru. Değişik yöntemleri de var. Onları da sizlere bırakıyorum. A ve B birer küme olmak üzere. A kesişim B eşit değildir boş küme olsun. İkinci sorumuz bu. Bu neydi? Eğer eşit olsaydı ayrıktı. Eşit olmasın dediğine göre bu kümeler ayrık olmasın diyor. Demek ki orada en az bir tane neyimiz var? Bir kesişim kümesinde bir yere en az bir tane elemanımız var demektir bu. Yani şunun anlamı, farklı bir kalemimiz var mı? Hemen bakayım. Evet. Şunun anlamı ne demek? Kesişimde En az bir eleman var demek. Kesişimde en az bir eleman var demek. Bir de şuraya bakıyoruz şimdi, diyor ki bize böyle aralıklar şeklinde birbirine eşit iki değer vermişse ne yapacaktık burada? Ortak olanları eşitleyecektik. S A eşittir beş S B. Ondan sonra ne diyor? S B eşittir üç S A kesişim B şeklinde vermiş. Burada beş var. Burada yok. O zaman ne yapacaktım? Bunu bir ile çarpacaktım. Bunu da beş ile çarpacaktım. Bunu beş ile çarparsam burası ne olacaktır? on beş olacaktır. Katsayılarını eşitleyelim. Neden katsayılarını eşitliyoruz? Eşit yazabilmek için. S A eşittir beş S B eşittir on beş S A kesişim B şeklinde yazabilmek için. Şimdi burada bunu yazdık. Bize ne kalacak? İşte şuna diyelim. En büyük katsayıya. Bakın en büyük katsayı veya bir, beş ve on beşin E B O B'una. bir, beş ve on beşin E B O B'una bakalım. Kaça bölünür? üçe bölünür. bir, beş, beş. beşe bölünür. bir, bir, bir. Pardon. bir, beş ve on beşin ekokuna bakıyorum. Pardon, yanlış söyledim. Ekokuna baktığımda kaç olduk burayı? on beş olarak bulduk mu? on beş on beşe böldüğüm zaman burası ne? bir. O zaman buraya x diyelim. O zaman burası on beş olabilmesi için ne olsun? üç x olsun. Burası da on beş olabilmesi için ne olsun? on beş x olsun. Ekoklarına baktık. Katsayıların ekoklarına ne yapıyorum? Bakıyorum. E şimdi bileşim kümesini yazayım. Bileşim kümesinin kuralı neydi? A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B'ydi. Şimdi burada başlayalım. Hepsini tek değişkene verdiğimiz için S A kaçtı? on beş x artı S B üç x eksi x. Buradaki ifadede on beş, on beş x, üç x daha on sekiz x, bir x daha on yedi x şeklinde ne yapmış olduk? Yazmış olduk. A birleşim B'nin en az kaçtır? O zaman en az olabilmesi için K sıfır olması gerekliydi. E, sıfır olursa bu olmaz. Neden olmaz? Çünkü kümede en az bir tane eleman var diyor. O zaman en az kaç verebilirim X'e? En az bir verebilirim. En az bir verirsem e, A birleşim B kümesi ne olacaktır? on yedi. Yani on yedinin bir katları şeklinde gelişecektir.
iki olsaydı otuz dört şeklinde ne yapacaktı? Gelişecekti. Ona göre değer yargısını oluşturacaktı. Üçüncü sorumuz ise, üçüncü sorumuz yine bir denklem sorusu. Denklemde bize elemanlar vermiş. Bileşim elemanı, A'nın elemanı, B'nin elemanı ve kesişim elemanı vermiş. Direkt bir formül sorusu. Formülümüzü yazalım işte. S A birleşim B eşittir S A artı S B eksi S A kesişim B. Formülümüz bu. Standart formülümüz, yani en çok kullandığımız formül. Yerlerine yazalım denklemleri. Bunun denklemi neydi? dört x artı iki. S A nedir? iki x artı bir. S B iki x artı sekiz. Kesişimine de x diye vermiş. Burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa şeklinde gene incelersek ortaokulda da gördük. Ben x'leri kendi Türk toprakları olarak düşünüyorum. Türkler olarak düşünüyorum. Büyük, büyük olan tarafa her zaman küçük gider. O halde iki x, dört x, burada ne aldı? üç x kaldı. Demek ki x'ler ne tarafa geçecek? Diğer tarafa geçecek. dört x eksi üç x eşittir bir artı sekiz eksi iki şeklinde ifademiz olur. Buradan x'imizi kaç buluruz? dokuz eksi ikiden yedi olarak buluruz. Ama bize x'i istemiyor. Bize ne istiyor? A kesişim B'nin değilini istiyor. Peki. Şimdi orada ise S A kesişim B'nin değili dönüşümden A fark B'ye eşit miydi? Evet. A fark B'ye eşitti. Peki A fark B'yi ben nasıl bulacaktım? Onu inceleyecektik. A fark B daha önce de yazdığımız S A'dan neyi çıkartılması? A kesişim B'nin çıkartılmasıydı şeklinde yazarsak hemen burada S A'mız kaç? iki x artı bir eksi S A kesişimiz B'miz x. Demek ki buradaki değerimiz x artı bir olur. yedi olarak verirsek x'e değerini yedi artı birden de kaç olacaktır bunun değeri? sekiz olarak karşımıza ne yapacaktır? Çıkacaktır. Dördüncü sorumuza geçtiğimizde dördüncü sorumuzda bir evrensel e, sorusu var. Evrensel sorularımızda e, işleme baktığımızda şurada gördüğümüz bir ifade. Şurada görüyoruz ki ikinin bir katı, ikinin katı, ikinin bir katı. O zaman bu ikinin katlarını bir sadeleştirelim ilk başta. Yani onlarla işlem almadan önce en sade biçimde yazalım. Her iki tarafı ikiye bölersek S A artı iki S B'nin değili şeklinde yazdığımda on iki olarak karşıma çıkar. Diğerini aynen yazayım ki göreyim. S A'nın değili biraz düzenleyeyim. Alt alta yazayım. iki S B eşittir on beş olarak karşıma çıktı. Bakın taraf tarafa topladığımda, şurada topladığımda, topladığımda şurada şundan dolayı, şundan dolayı bir tane evrensel burada var. Şundan dolayı da iki tane evrensel var. Şurayı topladığım sayısı yirmi yedi. Yani toplam üç tane evrensel küme yirmi yediymiş. Bir tane evrensel kümemiz ne olur o zaman? Bir tane evrensel kümemiz dokuz olur. Bu şekilde bu sorumuz da bitmiş olur. Evet. Birazdan görüşmek üzere.
Evet, sevgili öğrenciler, sağ tarafında en son yüklediğimiz videolara ulaşabilirsiniz. Sol tarafında bütün yüklediğimiz videolarımıza bakabilir ve aşağıda Kıvırcık Dede'nin kanalına abone olabilirsiniz. İyi günler.